Şimdi Emrah da herhalde geliyor yavaş yavaş. Bir Emrah'ı da çağıralım.
Ben ben şunu merak ediyorum. Hani diyorsunuz ya işte çok boşanmak istemiyor gibi duruyor diye. Bana o kadar burada iftira atıldı. Şınav çekiyor dedi, işte odasına erkek almış dedi, onu dedi, bunu dedi.
Bir dakika geliyor. Bir saniye.
Hı.
Bu müzik ne?
Çok önemli bir şeydi.
<laughs> Bu ne?
Çok özel bir şeydi. Hayır.
Gelinlik
Ne yapayım, ne yapayım ben onu?
Hayır.
hayalindeki olan bir şey.
Hayır istemiyorum.
Hayır.
İstemiyor musun?
Hayır istemiyorum. Be git başımdan, Allah Allah.
Götür, götür, götür.
Ayşenur için getirdim.
Hayır istemiyorum.
Götür.
Ben seni
Senin için.
İstemiyor.
istemiyorum.
İstemiyor.
Ben seni
İstemiyor musun?
Götür.
istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Esra Hanım, ben gerekeni yaptım. Kendimi affettirmek için elimden geleni yaptım.
Bakayım bir, bir dakika gelinliğe bakabilir miyim ya? Gelinliği çok güzel bir gelinlikmiş bu arada.
Çok güzel. Sen de o, o gelinliği alacak para var mı sende?
Tamam, benden boşansın, ikinci karısına giydirsin.
İkinci...
Sen de bu gelinliği alacak para var mı?
Haddinizi bilin. Haddinizi bilin.
Sen bilmedin haddimi, ben hiç bilmem.
Ben haddimi bildim ama şöyle bir şey var. Ben size bir şey diyeyim mi?
Tamam.
O senin aldığı gün biz bu kızla senin malınla hayvanınla uğraşırken sen
Kardın.
kızını cep telefonunda kayıtları mı
O, o
Tüh.
konuşmaları?
onun, o annem onu.
İyi.
Bir dakika, ben bu güzel bir şeyi hemen atlamak istemiyorum kavgayla. Bu çok güzel bir gelinlikmiş bu arada.
Olsun.
Tamam, benden boşansın, ikinciyle evlendiği karısına a, giydirsin Evet.
Bunu ben giyeyim bari. <laughs> Gerçekten.
Gelinliği. Ben istemiyorum.
<laughs> Vallahi Emrah, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir gelinlik olduğu için söylemek istiyorum.
Tabii.
Buna nasıl düşündün sen bunu?
Ya burada öncelikle e, ekibinizle beraber hareket ettik ilk etapta.
Hı hı.
Bunun için teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. E, ekibinizden bayanlar da yönlendirmesiyle beraber aldık bu hediyeyi.
Gelinlik giymedi mi Ayşenur evlenirken?
Giymemişti daha önceden, evet.
Maalesef sayesinde.
Ben de o e, hevesi kursağında kalmasın, kendimi affettirmek adına da böyle adına böyle bir şey yapmak istedim ama son bir kez belki
Benim birçok şey kursağımda kaldı zaten. Birçok heves kursağımda kaldı. Gerek yok.
Hı hı.
affeder, belki bir şeyleri tekrardan başlarız diye ama ve lakin e, mümkün değil. Hatta
E o zaman bunu vereyim biraz söyle, hiç hemen vazgeçtin. Hemen vazgeçme.
yani şöyle söyleyeyim, neden vazgeçtiğimi şöyle söyleyeyim.
Götürsün. Söyle.
İki gündür reji ekibinin de bilgisi var. Diş ağrısıyla uğraşıyorum.
Evet. Hı hı.
E, beş tane hastane gezdim. O diş ağrısıyla birlikte ben bu gelinliği reji ekibiyle beraber araştırdım, buldum, ayarladım.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Hı hı.
Bu işleri hallettikten sonra hastane peşinde gece sabaha kadar beş tane hastanede koşuşturdum. Şu anda normalde randevum vardı bu saatlerde.
Hı hı.
Üç tane
Hepsi
Belki daha
dişimi...
yalan. Yalan.
güzel bir şekilde anlatabilirsin bunu.
Yalan yalan üstüne.
Daha romantik, daha bir şey.
Yalan yalan üstüne.
Hayır, gerek yok.
Yalan mı?
Yalan yalan üstüne Emrah.
Yalan mı? Buyurun.
Ben bir şey diyeceğim. O kadar hani mesela
Yalan yalan üstüne.
Yalansa madem burada üç
burada
Tamam, dişin rahatsız biliyorum ben.
tane dişimi çekim.
Ha.
bur, burada mesela bir sürü iftira atıldı, bilmem ne oldu bana o kadar.
Yalanmış. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim Ayşenur?
Ha, bir, bir saniye ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Konuş tabii ki.
Madem iftira attığın kadar kötü bir insanım, niye barışmak için uğraşıyorsun?
Hı.
Barışma, ben seni istemiyorum.
Peki ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Hani ee, avukat bey de buradaydı, hatırlarsan demiştin ki orada erkekler ablalar hep beraberdik diye. WhatsApp mesajlarına geçen baktım da o şınav çekme pozisyonlarında sadece ablalar var demişsin bana.
Hayır, ablalar vardı mı? Bir dakika.
Ya şimdi şınavın da sırası mı?
Bir dakika. Emrah.
Yok, iftira attığımı söylüyor
Hayır.
Hayır.
yani.
Şimdi gelinlik
Emrah sen
Ben şöyle bir şey, bir saniye size sormadım ben soruyu.
elinde.
Kızınıza sordum.
sen
Ben sana üç kere sordum. Benden sakladığın, sıkıntı yaşadığın bir şey var mı? Gizlediğin bir şey var mı diye. Dobra dürüst bir şekilde olsaydın ben de kalkıp o görüntüleri sordurtmazdım. O görüntüler zaten benden önce yayına, kanala gel, gelmiş, bildirilmiş.
E, e tamam işte zaten.
sen ondan önce üç aydır neredeydin? Madem karındı.
Benim üç aydır nerede olduğumu çok iyi biliyor.
Neredeydin üç aydır?
Benim üç aydır nerede olduğumu çok iyi biliyor.
Evet, yine flaşı gözümüze sokacak. İyi ki o flaş bellek var.
Yalan makinesi, yalan.
Yalan makinesi miyim?
Yalan düzmeye gitmişindir, yalan makinesi.
Yalan düzmeye mi?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben senin kızın için cuma, cumartesi günü altmış tane
Oturun Emrah Bey.
Yerine otur.
kanala görsel gönderdim.
Yerine otur.
Bana emir verecek insan değilsin sen ha.
Yerine otur. Sen
Hayır hayır otur Emrah.
Bana
zaten değilsin.
Otur.
Defol git şuradan.
emir verecek insan değilsin.
Kalkmayın bak ayağa.
He.
Sen uğraşıyorsun.
Bak be.
Seni öyle bir rezil ederim ki aklına el kaçar.
Et.
Hayır ne oluyor? Otur Emrah.
Evet, sen ilk önce kendi
Seni öyle bir rezil ederim ki.
Benim alnım açık, yüzüm ak.
rezilliğine bak. Önce kendi rezilliğine bak.
Senin gibi
Sakin ol.
Önce kendi
dolandırıcı değilim.
Ben dolandırıcı
Allah'a şükür.
yaptıklarına bak.
mıyım?
Evet,
Allah'a şükür ben
Bir saniye bırakır mısın?
dolandırıcısın.
Bir
dolandırıcı değilim.
Benim
Bir dakika.
Esra Hanım'a bir şey, Esra Hanım'a bir şey
annemin üstüne yürümesin.
Tamam bir dakika.
göstereceğim. Bırak.
Otur. Otur.
Ben mi dolandırıcıyım? Bak
Terbiyesiz.
Evet,
Sen
şimdi senin
dolandırıcısın.
dolandırıcısın.
Ha,
dolandırıcılığını nasıl
Sen
ben bir şey
çıkartıyorum.
dolandırıcısın.
söyleyebilir miyim? Ee, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika aynı anda konuşmayın bir saniye. Heh.
Hani
Senin daha o Facebook mevzunu çıkartacağım ben. Burada
Çıkart.
e, ne
duruyor.
Facebook
yapmışım ben?
Çıkart. Her şeyi çıkart.
mevzusu ne?
O mahkemede
Dur bir
Her şeyi çıkart.
çıkacak. Burada rezil etmek.
dakika dur canım. Bir dakika bir annen konuşsun.
Buraya boşanmak için imzanı at. Ben senden boşanmasını istiyorum. Ben artık burada beklemeyeceğim. Yeter artık.
Evet, ben boşanmak istiyorum.
Allah Allah.
Yeter. Altı aydır senin yüzün görmekten bıktım.
Allah Allah.
Yeter.
En büyük kızın iftira attı.
At imzanı, ben kızımı alıp gideceğim.
O iftira attı. Bu iftira attığınız her iftira asılsız çıkıyor.
Kimse sana, kimse sana iftira
Senin
Attı.
atmadı ki.
seninki asılsız hepsi de.
Yayında görüntüsü var. Birincisi abla açık açık şekilde
Sen kendi yalanlarına bak.
Peki
Sen kendi yalanlarına bak.
yeni basan konusunda üstüne basa basa gördük, bildik, ettik
adam olan adam karısının namusuna iftira attırır mı?
Aynı anda konuşmayın.
diye söyledi.
Adam olan adam karısının
Ayşenur.
Adam olsaydın da kendini o hale düşürmeseydin.
namusuna... Adam sensin.
Sensin.
Aklın
Sen de işte
Ben, ben benim
başında değil miydi?
belli.
cinsiyetimle senin cinsiyetin aynı mı?
Bana diyorsun ki kadınlar vardı sadece orada, yayında erkek var yanında.
Evet vardı. Kadınlar da vardı.
Bir dediğin bir dediğini tutmuyor.
Seninki de tutmuyor.
İ- Neyi tutmuyor?
Madem ben kötü bir insanım, bak madem ben ahlaksızım, madem ben kötüyüm, madem ben Facebook'ta haltlar yedim, madem ben şınav çektim, getirme gelinliği, niye gelinlik
He.
Ha?
getiriyorsun?
İnsanlık olduğu için bırakır mısın abi
Gelinliği hak etmez
Ha,
telefonu?
öyleyse.
İnsan olsan bu hareketi yapmazsın.
Atmayacağım. Yok yok atmıyorum.
Otur anne.
Madem kötüyüm, boşan o zaman ya, boşan.
Atmıyorum abi. Boşanacağım zaten.
Boşan, boşan.
Getirme, gelmişsin şov
Boşanacağım.
Boşan.
yapıyorsun. Ayrıca bir şey
Boşanacağım zaten.
Boşan.
Bir
söyleyebilir miyim?
Ben son kez
dakika bir dur.
Ha, tamam.
gerekeni yaptım. Ben kendimi düşünüyorum.
Bırak be.
Tamam.
İnsan bir şekilde yaptım.
Gerekeni yap.
Oradaki insanlar da şahit oldular.
Çok mu gerekeni yapmak istiyorsun?
Beraber gezdik. Ama ve lakin ki hak etmiyorsun.
E,
Çok mu çok mu gerekeni yapmak istiyorsun?
o zaman
O da
Borçlarını
borcunu öde.
yapılacak.
öde.
O da yapılacak.
Yap.
Boşan, defol git hayatımdan.
Ama ben insan şekilde ilk başta barışarak yapmak istedim ama
Bırak be.
Tamam.
hak etmiyormuşsun.
Sen insan değilsin.
Kurtarmak istiyorsun. Bizim anladığımız yani sonuçta gelinlikte gelmiş bu evliliği kurtarmak istiyorsun.
Evet.
Ee, ama e, Ayşenur ve ailesi asla istemiyor. Neden istenmiyorsun sence bu kadar?
Neden
Mesela
E, önce bunu sorgula
istenmiyorum? Bazı
Vicdan Hanım
bence.
gerçekler var çünkü burada
Esra Hanım bizim oradan
aynı anda konuşunca
yalan söylediğimde ya.
giderken bir saniye
olmuyor.
Bir dakika.
Ayşenur bekle.
Geçen siz konuştunuz, sıra bende. Yerinizi yurdunuzu bilin.
Sen
Susun, konuşmayı
Sen bil be. Benim
belli et yerini yurdunu,
öğrenin.
annem senden kaç yaş büyük?
yerini yurdunu.
Sen önce yerini bil. Terbiyesiz.
Ayşenur'um anneciğim
Senin kendi
Sus.
seslen dur.
annene ailene bile saygın yok be.
Sus. Sus.
Anneni ne hale getirmişsin?
Sus.
Aileni ne hale getirmişsin?
Sus bak. Dişim ağrıyor, hıncını senden alırım.
Önce kendine bak.
Al.
Defol git o zaman be.
Şşt, yeter. Bir dakika Ayşenur.
Manyağa bak.
Esra Hanım.
Bak cumartesi günü etmediğin hakaret küfür kalmadı mail üzerinden.
Ettirmeseydin.
Nerede?
Mail üzerinden bana etmediği küfürün hakaretin haddi hesabı yok. İsterseniz onları gösterebilirim.
Beni tehdit etti. Evet
Yayın
Tehdit ediyor
ettim.
ekibine de bilirim.
Esra Hanım. Devamlı tehdit.
Tamam otur, onlara sonra bakacağım.
Tehdit etmedim. Tehdit etmedim.
Yayından sonra bakacağım.
Yalan beyanda bulunma bak.
Esra Hanım.
Hayır, yazdıkların şeyleri var.
Herkes görüyor. Herkes görüyor. Kanal ekibi
Bir durun.
Tamam bak
Gerizekalıya bak.
Bir durun.
Ayşenur bekle.
Sakin olun bir. Böyle anlaşılmaz ki.
o diyor ya, inkar ediyor anne. Nazilli kamera kayıtları var. Telefon görüşmeleri var. Senin attığın
Aha, aynen aynen.
Vardır vardır.
Aha.
mesajlar var.
Vardır vardır.
Aynen.
Hatta baban söylemiş ki Ayşenur anne sana demiş ki babana Emrah'a söyleme sakın.
Vardır.
Hatta Emrah da bağlama büyüsü yapılmış. Hatta bir keresinde sizin komşularınız geldi.
E.
Ayşenur'la Emrah nasıl evlendi? Ayşenur'un da kusuru olmasa Emrah da evlenmezdi lafını sen kullandın.
E.
Sen söyledin bana.
E tamam.
Bu insan mı şimdi doğru?
Sen önce kendini sorgula. Önce ben ne yaptım de.
Ben kendimi sorguluyorum. Ben burada yaptığım eylemi de inkar etmiyorum ama sizin yüzünüz kızarmıyor yalan
Önce ben ne yaptım de. Ya bırak.
Ben
Seninkisi kızarmıyor be.
söylerken.
sen yalancısın.
Utanın, utanın.
Tamam o zaman
Sen utan.
Utanın.
bak bir şey söyleyeceğim.
Ayşenur bir saniye.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Utanın.
O zaman ben böyle...
Ben sana ne dedim?
İnsanın yüzü kızarır.
Bir
Emrah.
Böyle kanalın ağzını kapatıyorsun.
dakika.
Bekle bekle dur.
Sus bir dakika.
Geçeceksin o işlere.
Bir dakika.
Vicdan şanlı.
Bir dakika.
Sen geçeceksin o işleri.
Ben geçeceğim o işlere.
Madem benim ailem böyle. Bir
Dur bakalım
Öyle bir
dakika.
Bir
acele etme.
geçeceğim ki rezil rüsva
sakin ol, bir sakin ol
Acele etme.
olacaksın.
Emrah.
Sen
Sen kendi
Emrah,
Rezil rüsva
rezilliğine bak.
üst üste konuşmayın.
olacaksın. Bu dişimin ağrısıyla buraya geldim ya. Bu
Gelme, defol git.
geber.
insanlığı yaptım ya.
Oturun.
Geber. Allah daha beter etsin.
Tüküreyim bir daha sizi insanlık yapanın suratına.
Hayır. Bir sakin ol.
Sensin insan.
Bu saatten
Emrah,
Iyiliğin dokundu zaten.
sonra.
bir dur, dur.
İyiliğin dokundu.
Geçeceksiniz o işleri.
Ayşenur bekleme. Sus sus.
Yeter.
Size öyle bir rezil rüsva edeceğim ki o mahkeme
Sus bir saniye.
Kendi rezilliğine bak sen.
salonunda.
Emrah, sus.
Burada değil.
Kim kim
Ayşenur bir sus.
Sizin yeriniz burası değil.
Aha aynen.
Mahkeme salonu.
Emrah,
Öyle bir rezil
Senin de. Tamam.
Emrah,
olacaksın ki.
Biz de o günü bekliyoruz.
Emrah bir sakin ol.
Göreceksin.
Bir durun. Bir dakika ya. Bir durun, hiçbir ses çıkartmayın.
Makineli benzer ya makineliye.
Bir saniye, tamam. Bir dakika.
Makineli.
Yalan makinesi
Kışkırtmaya devam et.
Aynen.
Ama yerin dibine mahkemede girecek olan sizlersiniz.
Bir durun Allah aşkına. Ay bir durun.
Ben değilim.
Kim girecek bakalım.
Bir susun ya.
Bekle.
Yeter.
Seslenme.
yüz tane görsel attım bu kanala.
Emrah bir dakika bir dur. Şimdi ben şunu sormak istiyorum izleyicilerimize. Emrah tabii bu kadar zamandır izliyorsunuz. Karşı taraflar geldi. Ayşenur'un annesi Vicdan Hanım da burada. <clears throat> Bugün de gelinlikle geldi. Bir jest yapmak yani ne olursa olsun insan hatalı da olsa sonuçta iyi bir şey yapmaya çalışmış.
Hı.
Ne düşünüyorsunuz bu durumda? Ben onu merak ediyorum. Filiz Hanım buyurun.
Esra Hanım, ben Ayşenur'a da çok kızgınım. Şimdi bu çocuk e, tamam hata yapmış e, ama sen beraber dolandırmışsınız zaten ailenizi.
Ben beraber dolandırmadım.
Hayır berabersiniz. Her yaptığı eylemde hayatım bir şey söyleyeceğim ama dinle bir dakika.
Hayır. Bana alınan ne var? Bana alınan ne var? Ben o parayı bir kere kendim için harcamadım.
Her, bu çocuğun her yaptığı eylemde sen varsın. Bu dinle lütfen. Şimdi kalkmış buraya gelmiş, tamam e, kaçabilirdi de üzerine bir şey mi var? Yok. İnkar etmiyor ki.
Yok gitsin.
Evet ben borçluyum.
Gitsin.
Ben borcumu da ödeyeceğim diyor. Bir sürü sen onun annesine o cümleleri bir şey, bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Benim kaç aydır ne çektiğimi biliyor musunuz?
Ayşenur sen onun annesine o cümleleri sarf edemezsin.
Aldım. Aha.
Bak o da senin baban geldi buraya. Babana da hiçbir şey söylemedi. Ben geçen gün Emrah'a da kızmıştım. Bak kızmıştım, haklıya haklı, haksıza haksız. Çocuk kalkmış gelmiş, gelinliğini almış, yine sana jest yapıyor.
Tamam.
Hı.
Yine diyor ki ben ödeyeceğim diyor, borcu
<laughs> Bu saatten sonra.
Hı.
ödeyeceğim diyor. Buraya gelmeyebilirdi. Kaçıp gidebilirdi. Herhangi bir imzası var mı? Herhangi bir senedi var mı?
Dekontlar var.
Dekontlar var.
Hiçbir şeyi yok, hiçbir şeyi yok.
Var. Her, her
Hiçbir şey de
Dekontlar var.
delilim var benim.
alamazsın sen bundan. Hiçbir şey de
Bir,
Tamam.
alamazdın.
bir dakika şuraya Filiz Hanım şuraya bir müdahale etmek lazım ama
Adam gibi gelmiş, ödemek istiyor.
Hı.
şimdi yanılgı şurada. <coughs> Emrah Bey'in hareketlerindeki samimiyeti de sorgulamalıyız. Şimdi bir taraftan
Evet.
Samimi gelmiyor mu Hüseyin Bey?
samimi değil tabii canım. Gelinlik uzatıyorsun, annesine de ağız alınmayacak sözler söylüyorsun.
Evet.
Yani gelinliği buraya tutuyorsun, hemen yan tarafa dönüp başlıyorsun çemkirmeye.
Gelinliği ben annesine sunmadım. Ben istemiyorum diyor.
Ya bir dakika. Bir dakika Emrah Bey. Şimdi bak şuradaki kurgu, yani senin kurgun, her gün burada bir insanları bir geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun.
Ben kızına sundum. Benim kurgum mu?
Arkasından diyor ki ben gelinlik getirdim. Yani gelinliğin bedeli de iki yüz elli bin liranın üstüne ve dolandırıcı iddianızın üstünü sünger çekin demek aslında.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Çünkü
Ee, akrabalarını
Evet.
e tamam ispatım var ki konuşuyorum Hüseyin Bey.
suç örgütü üyesi olmakla suçladın.
Evet.
Yani ispatım var deyip deyip insanları
Hüseyin Bey ispatım var ki konuşuyorum.
Bir dakika dur.
gerip gerip ondan sonra da diyor ki gelinlik getirdim.
Konuşuyorlar.
Yok abi öyle şey. Yani gerçekten olmaz.
Öyle bir...
Hocam gelinliği kızdan önce, Ayşenur'dan önce annesi olmaz olmaz al götür dedi.
Tamam da ispatım var ki konuşuyorum hocam ben de.
Bakın ben bir gelinlik alayım.
Öyle bir hakkı yok ki annesinin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu gelinliği alayım.
Peki bir şey diyeceğim.
İçinizden herhangi birine vereyim. Diyeyim ki iki yüz elli bin lira vereceksin, üstüne yatacağım, bana ulaşamayacaksınız bir daha.
Hadi bakalım.
Ha.
Bu.
Yani siz şöyle mi düşünüyorsunuz?
Hadi hanginiz yapacak söyleyin bakalım.
Vereyim isterseniz birinize.
Çok istiyorsanız siz barışabilirsiniz Emrah'la.
Evet.
Buyurun, barışmak isteyen varsa Emrah'la barışsın.
Evet.
Hayır.
Barışmak istemiyorum.
Ben bence haddini bil.
Yani
Sen karışma.
Barışmak isteyen varsa barışsın, ben barışmayacağım.
haddini bil bence. Yanlış insanlar oynuyorsun.
Vesile Hanım buyurun.
Senin gibi mi?
Ben doğru hamleleri oynuyorum. Gerçekleri söylüyorum.
Ayşegül geçen Emrah e, geçen ben sana çok kızdım.
Buyur abi.
Ayşegül geçen gün şöyle bir şey konuştu. E, Senin baban ne zaman öldüğünü çok merak ettim.
Benim babam altı buçuk yıl önce vefat etti kalp krizinden.
Yani yaşın kaçtı. E, o da o konuda seni etkilemiş olabilir diye düşündüm ben.
yirmi dört yirmi beş civarı bir şeydi.
Altı buçuğu çıktı. Bizi geldiğinde beşte altı buçuğu çıktı.
E, daha küçük sayılırsın. Yani bence babası babasını kaybetmiş bayağı bir büyük bir, ben bilirim çok bir, e, büyük bir acı yaşadığı için bu durumlarda kendini düşürmüş olabilir.
Altı ayda.
Arkasında baba yok. Annesini
Yani
Dört tane
gördük.
Kucağımda
abisi var.
Bence hayır hiç kusura bakma Ayşe, ben seni tuttum ama şimdi babasının öldüğünü ben bilmiyordum.
vefat etmişti babam.
Ben babasının öldüğünü başta söyledim ki zaten.
Ben yetim, ben cevap verme bir, bir saniye ben konuşayım kardeşim.
Hı.
Ben arkasızlığın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Çocuk resmen sürüklenmiş, arkasına duran olmamış. Oradan oraya, oradan oraya.
Besra Hanım, yani yaptıklarının aslında babasızlık yüzünden mi yaptığını düşünüyorsunuz?
Ha? Acı yüzünden aynen arkasına duran, akıl veren olmamış. Anne koca yok. Yani dulluk kolay bir şey değil.
Dört tane abisi var.
Dünyanın en zor işidir. Allah kimseye vermesin. Bak ben biz olsun benim de var.
Dört tane abisi var.
Benim biz altı kardeş, benim de anne baba her şey var.
Abileri yani abileri yeri geldiğinde sahip çıkmış.
Neredediler? Bana anlatma. Çocuğa o kadar sürüklenmeyin. Gerçekten fazla yüklenmeyin pardon. Gerçekten inşallah Rabbim iyi bir insan çıkarır karşına, borçlarını ödetir.
Her anası babası olmayan insan mı dolandırıyor?
Çocuğa fazla
Her anası babası olmayan insan mı dolandırıyor?
Evet.
İnsanları mağdur mu ediyor?
Evet.
hepimiz değil. Birlikte yaptınız.
Ben ailemi dolandırmadım.
Ayşegül bir dinler misin? Unutun.
Ben ailemi dolandırmak istesem bunun gelmesini beklemezdim.
Ayşegül sen haksız duruma düşürüyorsun, düşüyorsun. Hak, bak Ayşegül benim de ailem var.
Hayır, ben haksız değilim.
Bak ben biliyorum, ben yaşadıklarımı yola çıkarak da bu çocuğa çok fazla yükleniriz. Ben de içimize.
Ay şimdi
Yılmaz Bey'i de bir konu.
Günahtır,
ağlayacağım.
Yılmaz Bey.
günahtır.
Yılmaz Bey. Heh.
Allah'tan korkalım.
Esra abla, e, hepimiz hata yapabiliriz. Kimse dört dörtlük değil. Emrah Bey'in yüzünde o kadar böyle bir e, boşluk var ki, o kadar böyle bir sahiplenme duygusu var ki şu anda yani küçük çocuk gibi hüngür hüngür ağlamak istiyor.
Çok. Çok.
Niye ağlamak istiyor? O ha- yaptığı hatanın farkında. Kaçmadı, geldi buraya, hatalarıyla yüzleşti. Birilerini dolandırdıysanız sen o zaman diyecektin ki Emrah sen bunu böyle böyle yapamazsın. Beraber yapmayacaktın. Madem şu anda o kadar dürüstsün, çıkıyorsun.
Manipüle etti.
Manipüle etti diye bir şey yok. Kusura bakmayın Ayşenur Hanım.
İlk bize geldiğinde de ağladı o.
Hayır.
İlk bize
Hanımefendi.
Evet, ilk babam
geldiğinde de ağladı.
Hanımefendi size bir şey söyleyebilir miyim?
yok diye çok ağladı.
Annesi olarak tamam yanındasınız, saygı duyuyorum ama çok fazla böyle e, ağzını kapatmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok fazla. Yapmayın bak.
Hayır.
Şu, bu adama da yazık.
Yo yo bakın bakın burada bir şeyi bir şeyi gözden kaçırıyorsunuz.
Yazık değil, yazık değil. Yazık değil.
Şimdi dolandırıcılık faaliyeti Ayşenur Hanım'ın katıldığı bir şey değil.
Ben o parayı nasıl kazandım siz biliyor musunuz?
Ayşenur Hanım borçlardan haberdar. Fakat iki yüz elli bin lira kadar bir borçtan haberdar.
Evet.
Ve bu borçlar bitince e, hayatın düzene gireceğini düşünüyor ve ailesinden de bu parayı alıyor. Arkada dört yüz bin lira daha borç var. Şimdi öte taraftan bu adam çıkıp geliyor. dört aydır da ortada yok. E, şeyi o, mua, e, dengeyi ortadan kaçırıyorsunuz siz ya.
Evet.
Yani Ayşenur daha ailesini dolandırmaya çalışıyormuş gibi bir pozisyon içinde
Evet.
Hüseyin Bey,
Peki bir şey diyeceğim
duruyorsunuz ama
Hüseyin Bey, Hüseyin
Hüseyin Bey. Çok özür
bakın siz
Bey,
dilerim.
kendi siz kendi fiillerinizi ortadan kaldırmak için sürekli bir
Hüseyin Bey,
Evet.
manipülasyon yapıyorsunuz.
Ben yapmıyorum.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Yapıyorsunuz.
on bir Eylül'e kadar niye benimle barışıp gelip yanımda çalışmak istedi?
Ya,
Benim ya benim kanıtım var Hüseyin Bey.
ya on birinde de buraya geldi işte. Sana barışıyorum demiş, buraya gelmiş işte.
Evet.
Ağustos'ta kanıtım var.
Ya o da sana küçük bir şey yapmış işte.
Temmuz'da kanıtım var.
Evet.
Oyun yapmış. Buraya gelmiş.
Evet.
Oyun mu?
Evet, küçük bir oyun.
Ya geçin o işleri Hüseyin Bey.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey şunu soracağım.
Evet.
Emrah Bey sizce dolandırıcı mı?
Oyun oyun oynayacak yaşta değiliz.
Şimdi bakınız. Emrah Bey'in içinde bulunduğu hareketler dolandırıcılık faaliyeti sayılabilecek hareketler. Yargılamayı gerektirir. Biz yargılama makamı değiliz. Ancak Emrah Bey'in tavır ve davranışlarına bakılırsa şimdi şeyi sorgulayamadık biz bir türlü. Mesela Turan Bey'le olan ilişkisi hala ortaya çıkmadı.
Evet.
Tamam
Hüseyin Bey reklama gitmem
Turan Bey yani
çıkarsaydı.
gerekiyor.
Gelmiyor.
Kısa bir aramız var.
Çıkarsaydı Hüseyin Bey.
Aradan sonra devam
Saygı duyuyorum.
çıkar o çıkar.
edeceğiz.
Şimdi
Şimdi Emrah tabii bugün gelinliğiyle geldi. Bir şekilde hani ikna etmeye çalıştı. Herkes farklı şeyler düşünüyor. Yani sonuçta borcunu e, evet her halükarda ödemek için buraya geldi. Ödemek için de bir şeyler yapacak ama aynı zamanda evliliğini de kurtarmak istediğini söylüyorlar. Siz ne? Ben Vicdan Hanım'a sormak istiyorum. Vicdan Hanım. Şimdi Emrah geldi, gelinliği getirdi. Aslında diyor ki evet ben hem borcumu ödeyeceğim ama eşimle de ilişkim bitsin istemiyorum.
Emrah çalışmaz. Çalışmıyor Emrah.
Hı hı.
Kaç ay bizim yanımızda kaldı. Bir gün Emrah çalış. Benim çalışmaya ihtiyacım yok. Benim param var diyor. Var parası, çıkarsın meydanı görelim.
Hı hı. Yani çalışıp o borçları ödemez diyorsunuz siz.
Görelim parasını. Ödeyemez. Asla ödeyemez. Ödeyecek olsa oradan gitti. Git bak dedim. Eşin burada.
Hı hı.
Git çalış, borcunu öde. Eşin burada, al git dedim. Nereye götürüyorsun? İstanbul'a mı gideceksin? İzmir'e mi gideceksin? Ankara'ya mı gideceksin? Burada mı kalacaksın? Dur dedim. Aha yalan desin.
Hı hı.
Yani yok
Ki şöyle de bir şey var.
Esra Hanım.
gitti gitti yok. Üç ay gitti yok.
Ee, madem çalışıyordu, Turan da söyledi.
Çalışıyor olsa öderdi.
Niye Turan'a bu Aydın'dan geldikten sonra bir lira bile para göndermemiş?
Bak Turan'ın işini örtbas etti.
Peki Ayşenur senin korkun ben mesela barışsam e, hiçbir borcunu ödemeyecek.
Hem ödemeyecek.
Ödemez. Bunu çalış. Bitcoin gütecek kendisi.
Cuma günü söylemiş olduğun iddialara istinaden ben kanala çok şey gönderdim. İkincisi olarak da Esra Hanım yayından sonra size göstereceğim.
Tamam. Tamam. Göster.
Göstereceğim bazı şeyler var. Onlara istinaden zaten buna emin olabilirsiniz.
Yayından sonra değil. Burada göster. Biz de görelim.
Hı hı.
Evet, burada
Söylediğim sözlere.
Yani
göstersin.
Burada göster.
Ayşenur e,
Asla asla.
Telefon yanımda değil.
intikam alacak benden diyorsun.
Evet.
Neyin
Evet.
Neyin
intikamını?
Evet. Her
intikamını alacağım?
Beni belki
şey beklenir ondan.
Ben senin gibi insanla intikam almam.
dövecek. Belki.
Birincisi intikam alınacak insanla
Esra Hanım.
Bir dakika bir konuşurken konuşmayalım.
bir kere husumetinin olması gerekiyor.
Neyin olması gerekir?
Dur Ayşe. Dur dur.
Husumetinin olması gerekiyor.
Bir düşmanlığım yok diyorsun yani.
Düşmanlığım yok. Ne?
Esra Hanım arkadaşı.
Canım geldi bu gırtlağıma bıçak mı dayadı? Farklı bir eylem mi gerçekleşti? Ne husumet besleyeceğim ben bu insana?
Hmm.
Neyi var?
Aynen.
Niye düşmanlık besleyeyim diyorsun.
Niye düşmanlık besleyeyim?
Ben öyle düşünüyorum.
Esra Hanım.
Peki ne yapar yani? Sana intikam almak için ne yapabilir?
Daha önce şiddet uyguladı, şiddet de uygular.
Her şey yapar, her şey beklenir. Her şey yapar.
Her şeyi yapar.
Paranın yoluna her şey yapar o.
Ki şu da var, ben şunu da söylemek istiyorum. Hani biz servislerle hani otellere gidiyoruz ya. E, Saniye ve e, burada bir tane daha konuk var, Özlem Hanım. Onun, onların yanında da aynı şekilde benim Amerikan şirketim var. Yanımda şu kadar şirketim, e, şu kadar çalışanım
Yo. Kim demişim onu?
İşte buradalar.
vardı. İşte e, battım çıktım.
Biraz önce Saniye ile Özlem.
Bunları onların yanında da söylemiş. İşte şirketim vardı, şu kadar çalışanım vardı.
Peki orada kim vardı biliyor musun? Bu iddiaları söylüyorsun ya. Burada o servisi çeken insan var.
Var.
Birinci ağızdan o ağızdan da konuşmadığımı çok iyi biliyor.
Hı.
İkinci olarak da ben Amerika'da şirketim var demedim.
Amerikan şirketim var demiş.
Amerikan şirketim var demedim. Amerika'da dolandırıldım dedim.
Demişsin, niye insanlar?
İşi gücü, işi gücü yok.
Amerikanlara dolandırıldım dedim.
Tamam, tamam.
Bak nasıl da lafı sapıtmayı biliyorsunuz.
Hayır, onlar söyledi.
Nasıl dolandın?
Hatta dokuz yüz bin liralık bir ev vardı o zaman.
Onların yanında söylemişsin.
Almak istiyordum. Dolandırıldığım için de
O,
Ne işi
alamadım dedim.
onların ya.
yaparken, protez kol bacak yaparken mi dolandırıldın?
Protez kol bacak mevzusunu da ben zaten kanala gönderdim. Sizin bahsettiğiniz gibi hiçbir şeyin olmadığını kanaldakiler de gördüler.
Tamam. Ahbapla, ahbapla protez. Şu
Var ya,
Ayşenur, Ayşenur neden sence?
kadar elemanım var. Hep söylediğin laf yalan.
WhatsApp mesajlarını ben
Sen de
Neden sence? Bir saniye Emrah, Emrah ben
tek tek gönderdim.
yalan.
konuşurken konuşmayın.
Neyi yalan ya?
Neden sence?
Yazılı beyanlı mı yalan? Neyden bahsediyorsun sen?
Emrah!
Hangi köyün yalanını söylüyorsun sen bana?
Bak, bak nasıl bak.
En büyük yalancı sensin.
Yazılı beyanlı mı yalan ulan? Sen neyden bahsediyorsun?
Yalanlar meydana çıkınca nasıl bağırıyor gördün mü?
Nasıl yalanları beyan? Yüzün kızarmıyor senin.
Ben,
Yaptığın eylemden yüzün
Sen ilk önce kendi suratına bak.
benim her şeyim doğru.
kızarmıyor.
Hayır.
Bak yerimden kalkmıyorum.
Sen kimin neyi bahsediyorsun?
Aa,
Büyücü okuluncu
Bak her şeyim doğru yerim.
ayağa kalkmak yok.
insanlar.
Dürüstlük insan değildik.
Pislik.
Niye paramızı aldın? Ayağındaki ayakkabılar annemin ayakkabıları.
Altında donu da yoktu. Pislik.
Bir de dolandırmadım
Bu ne ya?
Avukat Bey bunlar boşansın, bundan hiçbir şey olmaz.
etmedim diyor ya.
Ben başka bir şey istemiyorum.
Olmaz ki diyor ya.
Ayşenur niye sence Özlem'le...
Bu paranın yoluna buna her şey verir.
Allah Allah. Niye Özlem'le e, Saniye'nin yanında böyle bir şey söylediğini düşünüyorsun?
E herkesin yanında söylüyordu ki, bizim bütün akrabalarımızın yanında da söylüyordu.
Bilmiyorum.
Ya onları da mı kandırmaya
Hep söylüyordu.
Evet evet
E,
çalışıyor?
herkes söylüyordu.
kendini sürekli yüksekten gösteriyor.
Evet.
Başka biriymiş gibi gösteriyor. Hadi bir kişi yalan söylüyor.
Hayali ihracatçı, hayali ihracat yapıyor.
İkisi de mi yalan söylüyor? Sürekli böyle. Ki mesela Aydın'dan geldikten sonra da dedi ya işte ben işte ben beraber gittik ettik.
Hayali ihracat yapıyor.
O buraya geldikten sonra da benim telefonuma hani bu e, bir uygulama var. E, kredi notu veren bir uygulama var.
Evet.
Findex diye bir uygulama. Oradan benim e, kredi notuma başkası üzerinden baktırmış. Diyor ki işte kredi çekilecek. Senin Findex raporuna bakılacak. Onay ver diyor. Hatta ben onu Kebriye Hanım'a atmıştım.
Hı, bunun üzerinden para çekecek.
Yine benim üzerimden para çekecek. Ben dedim ki yapamazsın dedim. Çünkü ben dedim hani kurduğumuz e-ticaretin sitesinin kapanışını verdim. Yapamazsın dedim. Hani çekeceksen kendi üzerinden çek.
Hala daha uğraşıyor.
Kendi üzerinden çekmiyor ki. Yok ki kendine bir şey verecek yeri.
Gitti, o kadar mağduriyet yarattı ama hala para çekecek, para, illegal siteler, illegal işler hep böyle.
İşi gücü para.
Hala buna devam edeceğini
Evet,
Evet, devam ediyor.
düşünüyorsun barışırsa.
evet, evet, evet.
Bu arada Emrah'ın annesi hattımızda,
Evet.
Gidecek yeri yok.
Altın Hanım. Altın Hanım merhabalar. Geliyor mu sesimiz? Altın Hanım.
Annesi de sokmuyor bunu eve.
At düştü. Hı.
Kardeşleri de sokmuyor eve.
Evet, bir haftadır aynı kıyafeti giyiyor.
Annesi de sokmuyor eve.
Bir haftadır aynı kıyafeti giyiyor.
Hı hı.
Madem annesi, annesinin oğluydu.
Annesi bunu bas bas bağırıyordu.
Annesi niye şu an eve almıyor?
İşte dolancıda pıdırıcına.
Gidecek yeri yok çünkü. Şimdi gelini getirmiş gelmiş. Ben kabul ettim. Nereye götürecek beni? Kimin yanına götürecek?
Kardon.
İşi yok, gücü yok. Kaç zamandır burada.
Hı hı.
Ne yapacak? Yapacak bir şeysi yok ki.
Altın Hanım. Duyuyor musunuz? Tamam, tamam.
Annesi kızımı yalvarıyordu. Ne olursun kızım. Ulaş bana haber ver. Ben Emrah'a ulaşamıyorum.
Evet, çok aradılar.
Telefonlarımı açmıyor. Evi gelmiyor. Söyle ona evi gelsin.
Kim dedi bunu size?
Emrah'ın annesi.
Emrah'ın annesi sizi mi arıyordu?
Evet.
Evet, beni hep arıyordu.
Çok aradı.
Hani beni hep arıyordu.
Emrah geldikten sonra buraya ulaşamayınca.
Ulaşabildin mi? Neredesin? Hani nerede, ne yapıyor biliyor musun? Sen konuşuyor musun? <clears throat> Eve gelsin, eve gelmiyor. Biz ona bir şey yapmayacağız.
Hı hı.
Ailesinden korkuyor çünkü hani daha önce de böyle diyor ya hani çok batıp çıktım falan. Abisi çok dövmüş. Ondan sonra şimdi bu olaylar oluyor. Abisi sonra bir kere daha dövüyor falan. Bu eve gitmiyor sonra. İşte annesi diyor ki ben biz bütün ailesini engellemiş.
Hı hı.
Annesini, abilerini, yengesi, bütün akrabalarını engellemiş. Kimse ulaşamıyor.
Çünkü aslında eve de borç getirdiği için
Evet,
Evet, evet.
engelliyor.
evet, evet.
Evler hacizlimiş zaten.
Annesi de söyledi ya.
Annesinin maaşı bağlı.
Altın Hanım.
Buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olayım.
Bugün biliyorsun
Hastayım ama iyiyim çok şükür. Duyduklarımdan tansiyon şeker fırlayın. Bana sıra verin ben de konuşayım.
duyduklarımdan tansiyon şekeri
Ben de hastanedeyim.
geçmiş olsun.
Buyurun.
Oğlum
Buyurun, ne söyleme? Neden tansiyon şekeriniz çıktı? Niye sinirlendiniz?
Annem ben zaten hastayım. Ben hastayım. Hastaneye gidip geliyorum. Ben iki aydır hastaneye gidip geliyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Dün de aradı söylediler.
Peki ne söylemek istersiniz olanlarla ilgili?
Ayşe, Ayşe'ye bir şey söyleyeceğim. Emrah'la mı yaşar ki annesi de eve koymayı? Em, ondan yaşaydı, onu araydım ki Emrah nerede?
Ne diyor?
Çok anlayamıyoruz söylediklerinizi.
Anlamıyor konuşması.
Ha, o zaman seslerini kessinler, ben de söyleyeyim anlayın.
Tamam, buyurun bir daha söyleyin.
Emrah'la yaşamayı altı aydır da Emrah'ın eve gelmediğini ne biliyor Ayşe?
Anladınız mı arkadaşlar? Ben tekrarlayayım en azından.
Ayşe ne biliyor diyor, evet.
E siz beni aramadınız mı kaç kere? Emrah gelmiyor eve, neredeyse gelsin. Abisi ona bir şey yapmayacak.
Ha ben bu sizin evliliğinizi öğrendikten sonra eve gelmemeye başladı.
Bak.
Kusura bakma.
Tamam işte ben de öyle.
Kusura Suçsuz
Aa, hırsız
Paramızı dolandırdı.
kendiyiz.
Evet,
sizsiniz diyor.
Heh.
evet doğru, ben senin oğlunu dolandırdım değil mi?
Suçsuz kendiyiz.
Oğlum bana çil çil altınlar aldı. Sen bana çil çil mehirler taktın, ben seni dolandırdım, evet.
Evet.
Esra Hanım şunu da söyleyeyim, dikkat alın lafımı. Emrah'ın bana kaç para geldi, gönderdiğini araştırın. Onun altından bozdurmuş da bana yollamış.
Evet, gönderdi, gönderdi.
Orada oturan kara keller.
Bayramda gönderdi.
Peki Altın Hanım, Vicdan Hanım da Ayşenur da e, Emrah'ı kendilerine dolandırdıklarını, o yüzden evlendiklerini söylüyor.
Onlar Emrah'a dolandırdılar. Emrah burada çalışıyordu, işten çıkardı. Analı
Çalışıyor tabii.
Tabii.
kızlı aldı oraya gitti, nikah bastılar.
İşi yok ki zaten.
Yani
İşi yok ki zaten.
Analı kızlı.
Vicdan Hanım mı dolandırdı?
Benim çocuğumu onlar dolandırdı.
Evet.
Ellerine verdiler parayı, yüzüne
Evet, evet, evet.
Evet, biz dolandırdık.
güldüler.
Ha ha.
Evet. Utanın, utanın Altun Hanım öyle konuşmaya.
Heh, cüzdandır. Eline yüzüne sürdünüz karayı, eline veririz aynayı.
Hastasınız bir de. Bir de hastasınız.
Demek ki herkesin kendi
Çok güzel evlat yetiştirmişsin.
Aynı anda konuşmayın.
evladı kendi.
Bravo sana. Bravo, çok güzel evlat yetiştirmişsin.
Evet.
Çalışıyor, çalışmadı değil.
Senin çocuğunun
Çalışıyor, çok
Siz aldınız
boğazında
çalışıyor çocuğum, çok
oraya.
kalsın.
çalışıyor.
İşten çıkardı, siz aldınız oraya.
Altın Hanım.
Çok çalışıyor
Heh,
Altın Hanım hangi
çocuğum.
kara kelle seni.
paraları yiyecekler? Hangi paraları yiyecekler?
Ondan para alacağız da onları yiyeceğiz.
Oğlum.
Sen bakmadın Emrah, o, o, o yaşa sen getirmedin, anası baktı. Dedin ya böyle mi çocuk yetiştirdin?
Güzel sahip çıksaydınız o zaman milletin kızının başını yakmasaydı.
Seni yetiştiren ana öyle mi yetiştirdi? Yoldan geçeni aldın da kızağın nikah bastın.
Yoldan geçen almışız.
Hı hı.
Zorla nikah bastığınızı söylüyor.
Evet, zorla.
Ya niye evlendirdiniz
Ha, evet.
Silah dayadık biz.
diyor.
Aldın eve de nikah bastın, utanmaysın. O burada
Evet.
Tamam.
işten çıktı da geldi.
Tabii
Hı hı, evet.
O işe gidiyorum çıktı.
canım, tabii canım.
Heh, senin
Yani
İşte.
kızın geldi İstanbul'a söyledi mi ki ben
yoldan geçen kadındın,
Yoldan geçen.
buradayım?
aldın nikah bastın diyor.
Evet.
Evet. Sen de oğluna sahip çıksaydın da düğün yapsaydın, diğerleri gibi arkasında dursaydın belki böyle olmazdı.
Evet. Sana kalmadı onun düğünü, sana kalmadı.
Benim annemin anneliğini sorgulayacağınıza ilk önce kendi yetiştirdiğiniz evladı sorgulayın.
Sen köpeği değilsin onun düğünün. Dört tane ben evlendirdim.
Siz benim annemin anneliğini sorgulayamazsınız.
Sen gelip evlendirmedin ki onun düğününü de onun nikahını da sen kıyasın.
Siz benim annemin anneliğini sorgulayamazsınız.
Hmm.
Heh.
Önce kendi yetiştirdiğiniz evlada bakın.
Senin annen haberi vardı kızım. Analı kızla onu tuzağa düşürdün.
İnsanların üzerine getir, üzerine
Zaten.
Heh.
düşürdüğü duruma bakın bir,
Dur bir
Analı kızla onu
ondan
saniye, bir
tuzağa
sonra.
saniye.
düşürdün. Tuzağa tuzağa ötmesin
Dövmüşler zaten, evden kovmuş abilerim.
Evet.
Bir dakika,
dillerin.
Evet.
O gelinlige, o gelinliğe layık
anlayamıyoruz ya. Şu Altun Hanım ne saçmalıyor dinleyemiyoruz.
Evet.
değilsin.
Heh.
Altın Hanım, teşekkür ederiz.
Heh. Buyur.
Bence siz buraya gelseniz biz konuşsak daha net olur.
Daha iyi.
Telefondan anlaşılmıyor.
Bence kimse gelmez.
Şimdi Emrah'ın sakinleşmesi için gönderdik. Gelinlik de burada kaldı. Ee, bir şekilde nasıl işlemlere bakacağız, ne yapacağız? Yarın tekrar devam edeceğiz.